Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir haftada sizlerleyim. İyisinizdir inşallah. Güzel bir hafta olsun. Hepiniz için, balık burçları için kapattım. Balık ve yükselen burcu balık olan arkadaşlar. İyisinizdir inşallah sevgili balıklar. Burcu balık olan arkadaşlar. Birisi size böyle yaranmak için şekilden şekile giriyor. Yani yapmadığı şey kalmamış ya da yapmadığı şey kalmıyor bunun. Sizinle barışmak, size yaranmak, sizinle konuşmak için böyle bir kılıktan kılığa girmiş birisi var. Sevgili balıklar, bir hata yapmış ve özür dilemek şekli bu kişinin. Ama siz de diyorsunuz ki yapmasaydın diyorsunuz herhalde. Y harfi birinden haber alacaksınız. Sizin çatallaşmış bir işiniz var. Pardon. Çatallaşmış bir işiniz var. Yani bir türlü netleşmeyen bir konu var hayatınızda. Yani gerçekten artık bunaltmış ve sizi bayağı bir yormuş bu durum. Biriyle karşı konuşacaksınız ama arkada birisi daha var. Yani hayatınızda böyle aldatma, aldatılma konuları mı var şu dönemde? Sanki böyle bilmiyorum, üçüncü kişi çıkmış. Sonra işte bu duyulacak, ortalara dökülecek falan böyle konular var. Ya sevgili balıklar, bence sizler artık sorumluluk alma zamanınız gelmiş de geçiyor bile. Evet diyorum ya, değişmeye başlıyorsunuz, değişeceksiniz. Çünkü artık böyle mecburen sorumluluk alacaksınız. Yani hani sizin alacağınız yok ama mecburen yani. Ne bileyim işte ailede bir sorun olur, bir kayıp bir şey olur. İşte çalışmak zorunda kalacaksınız, annenize bakacaksınız ya da işte kardeşlerinize falan böyle. Mesela örnek veriyorum. Yani o sorumluluğu ilahi adalet size aldıracak. Yani diyecek ki size çalışmayanlar için, hazıra konanlar için. İşte sen şimdiye kadar çalışmadın, hazır yedin, oradan buradan nemalandın, sıra sende diyecek ve siz hatta böyle söylenmeye bile başlayabilirsiniz bence. Sakın söylenmeyin. Biraz da siz elinizi taşın altına sokun. Bu şu da olabilir. İlla ki eş değil, ne bileyim hastalanır, hiç annenize babanıza ilgilenmiyorsunuzdur. Hastalanır.
Belli bir süre siz bakmak zorunda kalırsınız annenize ya da babanıza. Bunun için üf püf çekebilirsiniz. Böyle bir durum olabilir. Hani biraz da size, yani biraz sorumluluk aldırılacak size. İlahi adalet size sorumluluk aldıracak gibi duruyor. Çünkü bir takım şeylerden kaçmışsınız. Hep her şeyden kaçmışsınız. Böyle en ufak şeyden böyle bir balık gibi. Nasıl bir balık böyle oynar ve durmaz elde. Gitmek istedikten sonra gider. Yani bakın bu genel bir fal, genel bir özellik. Hepiniz için geçerli değil mutlaka. Ben böyle değilim falan demeyin. Değilseniz değilsinizdir zaten. Ne mutlu size, olmayın da zaten. Bu bir balığın gölge tarafları zaten. Yani negatif tarafları. Olmasın tabii ki. Çeşit çeşit zaten. Nasıl diyorum ya, denizin altında bir sürü balık çeşidi var. Balıklar da öyle zaten. Çeşit çeşit ama genel itibariyle böyle değişken, işte bir taraftan bir tarafa atlayan, böyle sıkılgan, çabuk sıkılan, çabuk bunalan, pek sorumluluk almayan burçlar balıklar maalesef öyle. Böyle bir durum söz konusu. Yani ne bileyim, bir bekar bir balık erkeğisiniz, hiç evlenmediniz şimdiye kadar. Kaçtınız kaçtınız. Öyle bir şey olacak ki evleneceksiniz ve sorumluluk almak zorunda kalacaksınız. Ama sizi bu bile sıkacak yani. Yani bir balığı da pek yola gelme ihtimali yani bir getirir akıllı bir kadın ama balık erkeğini mesela, ama o yine yapacağını yapar sonra. Saçları böyle kıvırcık, bayağı hani böyle bir kıvır kıvır yoğun saçlı insanlar olur ya, öyle birisi çıkmış. Böyle birisinden haber alacaksınız. Tanıdığınız var mı bilmiyorum. Müthiş bir saçtır o. Çevrenizde hani çok ender de olsa böyle saçlı birinden haber alacaksınız. Özlemleriniz var ya. Çocukluğunuzu özlüyorsunuz. Eski zamanları özlüyorsunuz. Belki kayıplar yaşadınız, kaybettiğiniz annenizi, babanızı özlüyorsunuz. Bir özlem var içinizde. Ve böyle bazen gerçekten böyle hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz. Bazı dönem biraz böyle arada bir güzel o yani böyle bir silkelenip kendinize geliyorsunuz ama tekrar o motivasyonunuz düşüyor. Balıklar zaten bu dünyanın insanı değil gibiler yani. Çok değişiktir balıklar. Size şu dönem öylesiniz sanki. Bir şeyler ters gidiyor gibi ama sorumluluklar alacaksınız. Kaçmayın sevgili balıklar. Evlenmeniz gerekiyorsa, uygun biri ise, aileniz onaylıyorsa evlenin. Yani En azından hani bazı şeylerde düzene girecek hayatınız gerçekten. Daha böyle dışarıdaydınız, arkadaşlarlaydınız, hani işe yaramaz arkadaşlıklar edindiyseniz en azından onlardan ayıklanırsınız. Evli insan ne de olsa arkadaşıyla hani bir başlarda biraz olabilir de sonra sonra ayağını kesecektir. Sizin için de öyle. Böyle bir durum söz konusu. Direnmeyin değişime yani. Direnmeyin, sorumluluk alın. Sorumluluk aldıkça daha böyle iyi hissedeceksiniz. İnanın kendinize. Güçleniyorsunuz, destekler alıyorsunuz. Nasıl söyleyeyim? Ya siz de zaten anlayacaksınız böyle bir şeylerin değiştiğini. Güzel, hoş gelecek size de, merak etmeyin. İş teklifi alabilirsiniz bu arada. Bazılarınız çalıştığı iş yerinden ayrılabilir. Kendi işimi yapmak istiyorum diyebilir veya işte bir iş yeri olan bir yakını ya da arkadaşına ortak olabilir. Böyle bir durum söz konusu. Biraz daha böyle sıkılmışsınız. Biraz daha böyle rahat edeceğiniz bir iş arıyorsunuz ya da evden çalışacağınız bir iş arıyorsunuz. Bazılarınız için de böyle bir emeklilik durumu olabilir. Onunla ilgili güzel haber gelebilir ya da işte ne bileyim eşinizin böyle bir durumu olabilir evliyseniz, yani bir emeklilik durumu söz konusu. Bir toprak parçası ile ilgili bir haber alacaksınız. Yani işte burada bir tarlamız var, satmak istiyoruz ya da şurada evimiz var, satmak istiyoruz gibi böyle bir durum söz konusu. Belki yeni evlenecek bir balık burcuysanız ailenizin evi varsa sizin üzerinize yapıp o evi al artık, bu ev senin çünkü sen artık evlendin, düzenini kurdun. Bu da evde bizden sana hediye gibi bir şey de olabilir. Evi olan arkadaşlar için, yani ailesinin evi olan arkadaşlar için söylüyorum. Ya zaten böyle bir şart koşmuş gibi aileniz. Güzel göz aydınları var. Evli olanlar için mutlu, güzel şeyleri var, durumları var. Çocuk isteyenlerin sanki bir çocuk olma ihtimali var veya çocuklarının hayatıyla ilgili güzel gelişmeler var. İşte başarısı, evlilik çağındaysa onların belki evlenme durumu, böyle güzel gelişmeler var. Kuvvetleniyorsunuz, siz destek alacaksınız. Ama bence yine de fazla güvenmeyin. Evet destekleneceksiniz ama siz yine de hani böyle o destekleniyorum nasıl olsa deyip o kişiye güvenip ona dayamayın sırtınızı. Çünkü biraz da böyle kendiniz bir şeyler yapmanız gerekiyor. Çünkü herkes bir yere kadar yardım ediyor ve tamam bu kişi evet yardım edecek bir miktar ya da işte destek sağlayacak ya da konumu itibariyle size yardımcı olacak ama sonuna kadar sizin yanınızda olmayacak bu kişi. O yüzden siz kendi yerinizi sağlamlaştırın ve Çalışın yani. Yılmayın, çalışın. Tembellik yapmayın. Ay bu iş ne ki, bunu ben aman bu bana geride küçümsemeyin hiçbir işi sevgili balıklar. Ya sonrasında kısmetleriniz açılıyor zaten. Siz de normalde şanslı insanlarsınız aslında gerçekten. Balık burçları şanslıdır. Bakmayın onların aa işte bahtsızım, mahsızım kendine acımalarına. Aslında bir tarafta da şanslı tarafları var. Kesinlikle. Böyle. Güzel bir hafta olsun inşallah. Sağlıkla, mutlulukla, huzurla tüm dilekleriniz gerçekleşsin. Hoşça kalın.